Abi ben olsam bir şeyi istemekten değil, hemen istemekten vazgeçerdim. Mutsuzluk işte bir şey istemekle hemen istemek arasındaki o küçük farkta yatıyor. Evet, bir kelime oyunu olarak geliyor kulağa ama maalesef değil. O minicik fark hayatımızı alt üst ediyor, psikolojimizi bozuyor, uykularımızı kaçırıyor. Çünkü niye? Bir şeyi hemen istediğin zaman aklın hep ileride. Şimdiki anı, hayatın bize sunduğu tüm bu güzellikleri kaçırıyoruz. Hiçbir şeye odaklanamıyoruz. Ne zaman alacağım? Ne zaman benim olacak? O başarı bana ne zaman gelecek? Birisi bana bir şey söyleyecekti. Ne zaman söyleyecek? Niye hala söylemedi? Huzur kaçıran bir durum. Hemen isteme hali. Seni andan kopartıyor. Sürekli bir eksiklik hissiyle dolduruyor. Budistler buna tanha diyor. Yani bir şeye delicesine bağlanmak. Bu mutsuzluğun en büyük sebebi. Hemen istemekse bağlanmanın en fenası. Yani mutsuzluğun en fenası. Peki ne yapacağız? İstemenin yanından hemeni atacağız, yanına sabır koyacağız. Yani hemen istemiyoruz, sabırla istiyoruz. Sabretmek ne demek aslında? Bir şeyin gelecekte olacağından emin olmak demek neredeyse. Yani bir nevi manifestation. Bir şeyi isterken hem ona ulaşmayı hayal etmek hem de bugünü yaşamak demek. Hemen istemektense istediğin şeyi geleceğe bırakıyorsun. O zaman olacağını biliyorsun. Böylelikle anda kalıp bu anın tadını çıkartıyorsun. Kendine özgür bırakıyorsun. Eksiklik hissiyle dolmuyorsun. Bunu yaptığın yerde mutsuzluk olamaz. Hatta zinhar belki mutlu bile olabilirsin.